Evet, malumunuz görüyorsunuz. iki bin yirmi bir yılı e, tüm Türkiye'de olduğu gibi bölgemize de çok aşırı derecede bir kuraklık geçti. Şu anda içinde bulunduğumuz arazi şu anda bel boyu buğday olması gereken şu anda biçilecek durumda değil. Bunlar bir hafta sonra hayvan otlağı olarak kullanılmakta. Ee, sağ olsun Tarım İl Müdürlüğümüz yüzde otuz olan hasar tespitini gezip gördükten sonra yüzde yetmiş beşlere, yüzde seksenlere varana kadar bir hasar tespiti tayin ettiler, çıkardılar. Bu sadece bu tarlada, bütün ovada aynı durumda, bütün köylerimiz aynı durumda. Bunun yetkilerimizin bir an önce görüp bu çiftçilerimizin mağduriyetlerini bir an önce telafi etmesi gerekmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu yirmi, yirmi gün önce çiftçimizin Tarım Kredi Ziraat Bankası borçlarının bir yıl erteleneceği söylediği halde şu anda mevzuatta bir sıkıntı var. Şu anda henüz yapılmış bir şey ortada bulunmamaktadır. Bir an önce mevzuatın hayati, hayatiyete geçmesini talep ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın sözü yerde kalmasın. Çiftçimizin gerçekten iki bin yirmi bir yılında ne borcunu ödeyecek bir durumu var, ne de hayvanını besleyecek bir durum var. Bu nedenle hükümetimiz, devletimiz gerekenin çiftçinin yanında olduğunu bir kez daha iki bin yirmi bir yılında göstermesini istiyoruz. E, malum ortada her şey, gezip görebilirsiniz. Bütün zaten e, tarım teşkilatı her tarafı gezdi, gördü. Raporlarını tuttular. Bizlerle beraber bizim mühendislerimiz de gezdi, raporlarımızı tuttu, Ankara'ya gönderdik. Bu kuraklıkta Erzurum'da bu kuraklığın içine girdi. Bir an önce telafi edilmesi, hayvancılık yapan insanlarımızın bir an önce bu sıkıntıdan kurtulmasını talep ediyoruz.
Gördüğünüz gibi en basit örnek burada. Görünen köy kılavuz istemez zaten. Şu anda yapmamız gereken, yapacak hiçbir şeyimiz yoktur. Ya tam bir tedbir işte, Allah'tan gelmiş kuraklık ama hükümetimiz de bunun tedbirini almıştı zannediyor. Görünen köy ortada yani. Bundan ne içileceği var, ne hayvana yem verileceği var. Tamamen bir buğday tarlası. En az buradan üç yüz beş yüz kilo almamız gerekirken şu anda sıfır. Hiçbir şey elde edemeyeceğiz. Ve şu anda da çiftçimiz aşırı derecede mağdur. Görüyorsunuz fırtınayı. Zaten dört aydır fırtına, rüzgar, soğuk, don. Zaten Mart ayında yaşanan don ziyan etti. Sonra da rüzgar kuruttu. Bu saatten sonra bu başaklar da rüzgardan kuruyacak, dem doldurmadan. Tamamen yüzde yüz bir hasar içindeyiz. İnşallah Allah sonumuzu hayır eder inşallah. Ya. Durum çok, çok vahim, Allah yardım eder. Bunlar hep suludu bu tarla, biliyor musun ha? Sulu olduğu halde bile ha. Ona göre hesabın yap. Şimdi bu gördüğünüz Karasu çayı zaten şu anda son yirmi yılın en kurak zam dönemini yaşıyor. Şu anda Daphan Ovası'ndan gelen, Daphan sulamasından gelen kanallardan akan atık suların olduğu halde bile şu anda son yirmi yılın en düşük debiye sahiptir. Şu anda sulama yapılan arazilerimiz dahi şu anda suyun sulama yapıldığı halde bile istediğimiz ürünün yüzde elli bile alamamışızdır. Yani Karasu'dan da beslendi. Ne kadar sulama yaptıksa olmadı. Şu anda sizi götüreceğim sulama, sulanan yerlere aynı. Sulanan yerle sulanmayan yerin hiçbir farkı yoktur. Burada iklimden dolayı kaynaklanan bir sıkıntı var. Havanın soğuk olması, fırtınanın olması ve ürünün gelişimini engellemiştir. Sulama yaptığımız yerlerden de bir sıkıntı çıkmadı. Zaten kurak olduğu da Karasu'nun debisinin düşmesinden belli. Son yirmi yılın dediğim gibi son yirmi yılın en düşük seviyesinde akmakta.